Arkadaşlar, bu videoda sizlere e, öğreteceğim bilgilerle arkadaşlar kripto paralarda bile e, zarar edemeyeceksiniz, zarar etmeyeceksiniz. Yani arkadaşlar bu yöntemi bana söyleselerdi, gösterselerdi kripto paralarda yüzde elli altmış zararım olmaz arkadaşlar bir yıl önceye göre. Ben size e, arkadaşlar bunları göstereceğim arkadaşlar. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kimseye al sat tut tavsiyesi vermiyorum. Almak, satmak, tutmak arkadaşlar alıcının sorumluluğu altındadır. Bu bir eğitim videosudur arkadaşlar. Öncelikle takip etmeniz gereken metrikleri söylüyorum. Öncelikle takip etmeniz gereken metrik, metrikler Bitcoin dominansı, U S D T dominansı, D X Y, E X Y, Ethereum ve Bitcoin. Bunları takip edeceksiniz arkadaşlar. Mesela Bitcoin dominansı altcoin'ler için en önemli metriktir. Bitcoin dominansı ve U S D T dominansı yükseldiği zaman altcoin'ler düşer mesela. Bitcoin dominansında öncelikle destek ve direnç bölgelerini işaretlemeniz gerekiyor. Mesela ben de işaretli olması gerek. Mesela yüklensin. Evet. Bollinger bantlarını kapatalım. Bu altcoin'lerde kullanıyoruz bunu. Evet arkadaşlar bakın. Destek bölgeleri, direnç bölgeleri belli. Bakın. Yukarıdaki de direnç bölgesi elli dokuz doksan beş belli görmüş olduğunuz gibi. Bakın. dört saatlik hareketli ortalamaları, günlük hareketli ortalamaları takip etmeniz gerekiyor. dört saatlikte bakın destek bölgesi artık dört saatlikte elli dokuz elli üç olmuş mesela. Burada arkadaşlar altcoin'lerde güçlü direnç destek bölgeleri günlüklerde dört saatlikler o kadar güçlü değildir. Şöyle göstereyim görmüş olduğunuz gibi bakın. Bir e, kağıtta dört saat ve günlük hareketli ortalamanın güçlü olup olmadığını nasıl anlarsınız? Bakın. dört saatlik hareketli ortalamayı kaybettikten sonra kesin düşüyor, iğne atıyor, geçemiyor, düşüyor, iğne atıyor, geçemiyor, düşüyor. yüzde elli bakın. Neden yüzde elli? Bazı bölgelerde çalışmıyor bakın. Bazı bölgelerde çalışmıyor. Şurası, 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 şurası. yüzde yetmiş veya seksenin üstünde bir başarı elde etmek için günlük hareketli ortalamayı kullanmanız gerekiyor genelde. Bakın bu kağıt U S D T dominansının en güçlü direnç bölgesi elli dokuz seksen ikiymiş mesela. dört saatte hareketli ortalamayı geçtikten sonra mesela ben artık görüyorum elli dokuz seksen ikiyi bu test etmesi lazım. elli dokuz seksen ikiye bir iğne atması gerekecek, gerekiyor günlük bazda. Mesela elli dokuz seksen ikiye iğne attığı durumda da altcoin'ler düşecek mesela. Bak bunu buradan anlayabiliyorum.
Aynı şekilde U S D T dominansı takip etmesi daha kolay. Şu aralar en çok hareket yapan e, metrik bu arkadaşlar. U S D T dominansını görmüş olduğunuz gibi dört saatlik grafikte destek bölgesi beş yetmiş dört. Yani bu da arkadaşlar Bitcoin dominansı gibi, bu yükseldiği zaman altcoin'ler düşüyor. Görmüş olduğunuz gibi e, dört saatlik yüzde elli, yüzde yetmiş, yüzde seksen başarı için arkadaşlar beş yetmiş, beş elli yedi, beş elli yedi mesela bu beş elli yedinin altında kapanış yaparsa arkadaşlar aşağıya doğru gider mesela. Bunu buradan görüyorum. Bu da ne demek? Altcoin'lerde inanılmaz bir yükseliş demek. Aynı şekilde arkadaşlar Bitcoin'e geldiğim zaman Bitcoin'de ve Ethereum'de arkadaşlar dört saatlik hareketli ortalamayı daha net kullanabiliyoruz. Şimdi arkadaşlar mesela Bitcoin'e geliyorum. Evet. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Bitcoin'in önce yükselebilmesi için dört saatlik hareketli ortalama olan doksan beş dört yüzü geçebilmesi gerekiyor. Ne demek? Mesela ben bu dört saatlik hareketli ortalamaya e, alarm kurup dört saatlik hareketli ortalamanın üstünde kapanış geldiği zaman işleme girip e, günlük hareketli ortalamaya kadar bir yükseliş bekleyebilirim mesela. Mesela doksan dört buçuğun üstünde kapanış yaptığı zaman bu her saat başı değişecektir. doksan dört buçuğun üstünde kapanış yaptığı zaman doksan beş buçuk pardon doksan beş buçuğun üstünde kapanış yaptığı zaman e, direkt mesela doksan dokuz doksan dokuza bir iğne beklenir. Mesela ben o zaman doksan beş buçuğun üstünde bir kapanış yapıp aldığım zaman yüzde kaç kar ederim mesela. E, bu şekilde arkadaşlar. Bunlar tamamen bilgi meselesi. Ee, inanmayınız e, kripto paralardan para kazanılmaz diyen, diyen insanlara. Onlar bilmedikleri için öyle söyler. Görmüş olduğunuz gibi yüzde dört neredeyse yüzde beşlik bir kar elde etme şansı bu şekilde var mesela. Aynı şekilde aynısı için Ethereum'a da geliyorum. Görmüş olduğunuz gibi görmüş olduğunuz gibi arka, bir dakika. Evet. Mesela Ethereum dört saatlikte bir yataya bağladı ve aşağıya doğru gitti arkadaşlar. Şu an tam iğne olarak destek bölgesinde. Bu bölgenin altına kapanış yapması daha da aşağı gideceğini anlıyorum. Mesela kaybetmiş bakın. Burada bir destek bölgesinde burayı kaybetmesi durumunda daha da düşeceğini anlıyorum. Aynı şekilde arkadaşlar Others dominansını da kullanabilirsiniz. Others dominansı da mesela bakın şu anda destek bölgesinde ama aşağıdaki destek bölgesi. Mesela bu arkadaşlar bu destek bölgelerinde aşağı doğru düştüğüm zaman eğer hareketli ortalamanın üstünde günlük kapanış yapmasını beklersek arkadaşlar o zaman çok çok net kar, kar da olur. Mesela burada düşüyor bakın iğneleri saymayacağız. Günlük kapanış geldiği zaman iğne atarsak mesela Others dominansı ama bu others dominansı. E, sizin hangi, e, buna bakarak işlem yaparsanız e, sizin yükseldiğiniz kağıt, aldığınız kağıt yükselmiyor. Bu altcoin'lerin market cap'idir. Evet. D X Y, X Y var. Dolar endeksi, Euro endeksi. Gördüğünüz gibi. Benim en çok kullandığım Bitcoin dominansı ve U S D T dominansı arkadaşlar. Mesela bir kağıtta bir kağıt mesela Stark. Benim portföyümde Stark vardı arkadaşlar. Ve e, ne yapıyorum ben şu an mesela? Stark'ta yani biliyorum ki bir kağıt yükseleceği zaman arkadaşlar o iğne atarak gider. Bakın yükseliyor, yükseliyor. Bakın bir, iki, bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş mum yataya bağlı ve hareketli ortalamasına değiyor, yukarı gidiyor. Şimdi aynı şeyi burada yapacak mı diye takip ediyorum ve sekiz doksana alış girdim arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Ee, yukarıda sattım. Kaçtan satmıştım da ben? on sıfır yediden sattım birazını. Şimdi o girdiğim notu arkadaşlar sekiz doksana alış girdim. Görmüş olduğunuz gibi bir mum, iki mum. Ee, şu büyük ihtimal arkadaşlar geri düşecektir. E, düşmezse de canı sağ olsun. Zaten hepsini satmamıştım. Başka bir yerden tekrar girerim sattığım notu alışı. Dediğim gibi arkadaşlar neden böyle yapıyoruz? Bu arkadaşlar bu kardan e, zararı kurtarıyor. Mesela yüzde otuz kardasınız. E, yüzde otuz pardon yüzde otuz zarardasınız mesela. Ben bu coin'den yüzde otuz zarardaydım. Yukarıdan sattım, aşağıdan geri alırsam yükseliş trendinde olduğu halde aşağıdan alırsam arkadaşlar aynı parayı ikinci kez kullanmış olacağım. Mesela A P'yi takip ediyordum. Görmüş olduğunuz gibi bakın hareketli ortalamasını alarm kurmuştum. Tekrar şuradan bir alarm kurayım hatta. Şurası kaç? Ama alarm kuramam. Alarm kurma limitimi doldurmuştum. Bir şeyleri silmem lazım neyse. Şimdi size on dört seksen iki takip edeceğim. on dört seksenin üstüne geçebilmesi lazım. Evet bu mesela bu burada güçlü bir destek bölgesi oraya doğru geri çekilmiş. A R B'yi takip ediyordum mesela. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar hareketli ortalamalar bu şekilde ama en güçlü, en güvenilir işlem potansiyeline sahip hareketli ortalama dediğim gibi günlük bazlıdır. Günlük bazlı görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar mesela bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yatay mum olduğu zaman genelde bir anda patlıyor. Neden arkadaşlar? Yataya bağladığı zaman arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz gibi Bollinger bantları daralıyor. Mesela A R B, A R B coin yakın sürede bir patlama gerçekleştirecek. Çünkü niye? Bollinger dört saatlikte daralmış. Mesela bunu görüyorum. Bollinger'in böyle çok uzun süre daraldığı günlerde arkadaşlar Bollinger daraldığı zaman ya yukarı gider ya aşağı gider.
Bir hareket yapacak A R B Coin. Mesela Star Coin'e bakalım. Star Coin yükselişine başlamadan önce e, nasıl bir hareket yapmış? Evet. Bakın gördüğüm mü görmüş olduğunuz gibi bakın ne kadar uzun süre yatay gitmiş. Gördünüz mü ne kadar uzun süre yatay gitmiş. Bakın. Buradan alırsam evet. Yanlış seçtik. E, tarihi seçecektim. Pardon arkadaşlar. Bakın burada başlıyor. Görmüş olduğunuz gibi tam yirmi sekiz gün boyunca yatay gitmiş. Bollinger'in patlaması öyle kolay değil arkadaşlar. yirmi sekiz gün boyunca yataya gitmiş ve ondan sonra ne kadar yükselmiş arkadaşlar. Şuradan en son dört saatlik hareketli ortalamanın üstüne çıktığı bölgeden evet görmüş olduğunuz gibi yüzde yüz yirmi dört yükselmiş. Ee, eminim arkadaşlar bir şeyler öğretebilmişimdir. Ee, bu bir eğitim videosudur. Ee, yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Saygılarla Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, yatırım tavsiyesi değildir.